İşte inanan ve iyi işler yapan kullarına Allah'ın müjdelediği lütuf budur. De ki, ben buna karşılık sizden yakın akrabayı sevmek dışında bir karşılık istemiyorum. Her kim bir iyilik yaparsa biz onun iyiliğini artırırız. Kuşkusuz Allah çok bağışlayandır, şükrün karşılığını çokça verendir. Yoksa onlar, o Allah'a karşı bir yalan uydurdu mu diyorlar. Öyle bir şey olsa Allah dilerse senin kalbini mühürlerdi. Allah batılı yok eder ve sözleriyle gerçeği yerine getirir. Kuşkusuz O, kalplerde olanı çok iyi bilendir. O, kullarının tevbesini kabul eden, kötülükleri bağışlayan ve yaptıklarınızı bilendir. Eder. Lütfundan onlara fazlasını da verir. İnkar edenlere gelince, onlar için çok şiddetli bir azap vardır. Eğer Allah kullarına rızkı bolca verseydi, yeryüzünde azarlardı. Ancak O, rızkı dilediği ölçüde indirmektedir. Gerçekten O, kullarından çok iyi haberdar olan, çok iyi görendir. O, insanlar umutlarını kestikten sonra yağmuru indiren ve onu her tarafa yayandır. O gerçek koruyucudur, çok övülendir. Gökleri ve yeri yaratması ve oralarda canlıları yayması O'nun ayetlerindendir. O'nun bütün bunları dilediği zaman bir araya toplamaya da gücü yeter. Başınıza gelen herhangi bir musibet, kendi ellerinizin yaptığı işler yüzündendir. Bununla birlikte yine de Allah çoğunu affeder. Siz yeryüzünde Allah'ı güçsüz bırakamazsınız. Sizin Allah dışında ne bir koruyucunuz ne de yardımcınız yoktur. Denizde dağlar gibi akıp giden gemiler de O'nun ayetlerindendir. O dilerse rüzgarı durdurur da o zaman gemiler denizin üzerinde dura kalırlar. Gerçekten bunda çok sabreden, çok şükredenler için ibretler vardır. Ya da O, insanların yaptıkları yüzünden onları yok eder, birçoğunu da bağışlar. O halde ayetlerimiz hakkında tartışanlar, kendileri için kaçacak bir yer olmadığını bilsinler.